Merhaba sevgili koçlar. Bugün 20 Temmuz cumartesi, satürn günündeyiz. Ay gün boyu yay burcunda ilerliyor ve sizi oldukça e, iyimser, neşeli, eğlenceli bir gün bekliyor. Bugün e, genel olarak iyimser bir ruh halinde olabilirsiniz ve gelecekle ilgili daha fazla hayaller kurabilirsiniz. Beklentileriniz de gittikçe büyüyebilir. Gün içerisinde uzaklardan bir yakınınız veya arkadaşınızdan haber almanız mümkün veya özellikle akşam saatlerinde arkadaşlarınız ve yakınlarınızla güzel, keyifli bir sosyal faaliyete katılabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 20 Temmuz Cumartesi. Satürn günündeyiz. Ay yay burcunda ilerliyor. Güne canlı, iyimser, neşeli enerjiler veriyor. Seyahatler, geziler, kültürel faaliyetler için uygun bir gündeyiz. Bugün bir süredir retro harekette bulunan Merkür düzelecek ve 9 Ağustos'a kadar Merkür Yengeç Burcu'ndaki seyrini devam ettirecek. Bir süredir etkisini gösteren iletişim e, sorunları da artık e, yavaş yavaş e, etkisini kaybetmeye başlayacak. Yay burcunda ilerleyen ay akşamüstü 18'den itibaren boşlukta olacak. Ancak son açısını Venüs ile üçgen yapacak. Bu nedenle akşam saatlerinde Ay-Venüs üçgen açısının olumlu enerjisini hissedebiliriz. Her türlü sosyal faaliyet, duygusal paylaşımlar için güzel enerjiler devrede olacak. Bayanlarla ve annemizle ilişkilerimiz daha olumlu ilerleyebilir. Güzellik bakım, estetik ve sanatsal çalışmalarda çok daha fazla verim alabiliriz akşam saatlerinde. Ay 21.40'dan itibaren Oğlak Burcu'na geçecek ve daha kararlı ciddi enerjiler vermeye başlayacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.